Hakikaten ip.
Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Kaz Dağları'ndayız. Kaz Dağları'nda 5025 metre bir yer çekimi için gidiyoruz. Yerimiz buraya çok yakın. Görmüş olduğunuz gibi yerimize yakın 100 metre mesafede yerleşim alanları, gerçekten doğanın içerisinde muhteşem yerler. Yine sağ tarafta burada restoran açılmış buraya. Bizim çekim yapmaya gittiğimiz yere burası 100 metre mesafede. Yani bu bölgeye oteller, restoranlar yapılıyor değerli izleyicilerimiz.
Yine aşağıda oteller yapılıyor. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesirli Edremit ilçesine bağlı Kaz Dağları'ndayız. Oksijenin bol olduğu yerdeyiz. Doğayla, ormanlarla iç içeyiz. Burada Dursun abimizin toplam 5025 metrekare bir yerin tanıtımı için geldik. Yerimiz Havran'a çok yakın, Edremit'e yakın. Bulunduğumuz köye sadece 2 kilometre mesafede. Yerimizin girişi buradan. Güvenlik kameralarımız var yerimizin içerisinde. Şöyle dilerseniz bir bakalım Dursun abimizle. Yerimizin etrafı komple köy yoluna cephe. Etrafı komple tel çitle çevrili. Şöyle Dursun abi beraber girelim abi yerimize.
Tabii.
Yerimizin girişi buradan değerli izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz gibi etrafı yolun girişi sağlı sollu komple selvi. Girişte burada küçük bir yapımız var. Dursun abi bu yapıyı niçin yaptın abi buraya?
Bu yatma odası 45 metrekare bir oda.
45 metrekare bir betonarme burada bir yapımız var. Yerimizin içerisinde su sıkıntısı yok. Elektrik sıkıntımız yok. Doğadan gelen ayrıca burada bir suyumuz mevcut. Ve artı yerimizin içerisinde artezyenimiz var. Doğru mudur Dursun abi?
Doğru. Doğru efendim.
Birazdan oraya da bakacağız. Gerçekten manzara olarak mükemmel bir yer burası. Yine burada önünde beton atılmış.
Görev.
Yani buraya misafir de geldiğinde misafir de burada misafir odası olarak düşünülmüş burası.
Misafir odası zaten.
Yine görmüş olduğunuz gibi etrafı komple tel çitle çevrili. İçerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut. Böyle devam edelim. Yerimizin içerisine doğru.
Panolarımız güneş panelinden geliyor.
Onlara bakacağız Dursun abi. Kaç adet güneş panelimiz var abi?
6 adet.
Yani yerimizin elektriğini karşılayabilecek şekilde 6 adet güneş panelimiz mevcut.
Telefon buzdolabı çalışıyor.
Evet. Gerçekten mükemmel bir yer. Kaz Dağları dünyaca ünlü, oksijeni bol. Doğanın içerisinde. Şimdi az önce çekim yapmadan önce Dursun abi konuşmuştuk. Yerimize yakın yerde Tesislerin kurulacağını söylemiştin.
Dinleme tesisleri var. At yarışları yapılıyor.
Evet. Oteller de kurulacak buraya.
Tabii bu ana yolun üzerinde o dinlenme kampları, tekrar yine ikinci dinlenme kampları yapılıyor.
Evet. Dinlenme kampları var. Burada restoranlar var. Değerli izleyicilerimiz.
Lüks restoranları var. Açılışını yaptılar geçen hafta Balıkesir valisi.
Neyin açılışını yaptı abi?
Yeni restoranın açılışını yaptı.
Evet.
Muzaffer Bey'in yeni restoranının açılışı.
Bulunduğumuz yere 100 metre mesafede yeni restoran açılışı yapılmış değerli izleyicilerimiz. Yine burada çeşitli şekilde evlerimiz mevcut. Şöyle aşağıya doğru gidelim bakalım. Orada suyumuz var demiştin Dursun abi.
Anahtarı getirdi.
Anahtarı al gel. Bunlar da yerimizin bekçileri. Yine burada yan komşumuz güzel bir buraya bir ev yapmış. Drone çekimlerini de göreceksiniz değerli izleyicilerimiz. Drone'u çok fazla kaldıramadım. Çok rüzgar olduğu için. Gerçekten mükemmel bir yer. Doğayla iç içe, çam ağaçlarının içerisinde. Yani burada bu kadar büyüklükte bir yer bulmak da zor. Yani yerimizin içerisinde her yerde su mevcut. Burası suyumuzun çıktığı yer mi Dursun abi?
156 metreden suyun çıktığı yer.
156 metrede sondaj yapmış buraya Dursun abimiz.
Dalgıç bağlanmış.
Her şey hazır şekilde teslim edilecek. Artı burada taş ev yapmak isteyen de burada bir ev yapacak kadar taşımız da mevcut. Bu alt taraftaki yapı nedir Dursun abi?
İki tane misafir tuvaleti.
2 adet burada da misafir tuvaletimiz mevcut.
Bayan erkek.
Bayan için, erkek için. Ve burada suyumuzun çıktığı yer. Jeneratör burada. Bunları bu şekilde teslim edeceksin değil mi Dursun abi?
Tabii tabii.
Yani jeneratörle beraber. Evet. Tamam. Kapat Dursun abi.
Yukarıda suyu akışı
Jeneratörümüz de yeni.
Tabii yeni sıfır aldım ben.
Evet.
Mükemmel bir hava var burada.
Meyve çeşitleri.
İçerisinde yerimizin çeşitli şekilde meyve ağaçları mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Astım hastaları için çok ideal bir yer burası. Veya kafa dinlemek için çok güzel bir yer. Sakin, huzurlu. Şimdi buradaki yapılarımıza bakalım değerli izleyicilerimiz. Allah, burada insanın ömrü uzar. Yer sahibimiz buraya bir adet havuz yapmış. Evet, havuzumuz burada. Buradan da bahçemizi sulamak için yeterli bir havuz. Yine burada evimizin su ihtiyaçlarını gidermek için su tanklarımız mevcut. 2 adet.
Şu beton, şu iki tane beton kuyu var. Bu içme suyu için içi kale budur fanyaslı.
Burası yerimizin içme suyunu gidermek için burada temiz su tankımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer havuzumuz da bahçemizin su ihtiyacını gidermek için. Burada
Burası da odunluk.
neresi Dursun abi? Heh.
Evet, yine bir su depom burada.
Evet.
Odunluğumuz içinde burası. Odunluk doldurmuşum odun.
Buraya da Dursun abimiz depo yapmış. Odun deposu.
Orası da bir şey çardak.
Burası da çardak var. Güneş panelleri. Şimdi az sonra oraya da geçeceğiz.
Tabii.
Yerimizin yola cephesi 100 metre.
Evet.
Oldukça büyük cepheye sahip.
Kameramız da burada bak.
Evet, girişte kameraları görmüştüm. Burada da bir adet kameramız mevcut. Sağ tarafta burada mutfağımız var.
Ağımız var.
Buraya da bir bakalım. Evet, burada da Dursun abimizin mutfağı.
Şömine, şömineli mutfak.
Şömine mutfağımız var. Burada da Dursun abimizin kedisi. Diğer tarafta da Dursun abi orada da bir ağaç evimiz var.
Banyo, tuvalet.
Banyomuz, tuvaletimiz burada da mevcut. Yine burada masamız var. Vakit geçirmek için.
Burası biraz dağınık ama mühim değil, gel.
Olsun abi, önemli değil.
İçeri girebilirsin televizyonlar.
Burası kaç metrekare Dursun abi?
Burası 40 metrekare.
40 metrekare burada bir ağaç yapımız mevcut.
Televizyonu göster arkada.
Burada televizyonumuz, her şeyimiz var. Yine bunun yan tarafında lavabomuz, banyomuz mevcut.
Lambayı yak bir zahmet.
Burada da banyomuz, lavabomuz değerli izleyicilerimiz. Bir de bahçeye bakalım Dursun abi.
Tabii. Aman orada soğuk. Sen içeri gir. Burası da güneş panellerimiz.
Onlara da bakalım abi. 6 adet güneş panelimiz mevcut. Yani evimizin elektrik ihtiyacını rahatlıkla karşılayabiliyor.
Burası da bizim bahçe, çilekler.
Burası da Dursun abimizin bahçesi. Gerçekten muhteşem. Buraya da ayrı bir bölüm yapmış bahçe için. Dursun abi, söylemek istediğin başka bir şey var mı abi?
Yok,
Yer olarak mükemmel bir yer.
hepsini söylediniz zaten.
Yani benden kaçan tanıtım yaparken, hatta Dursun abimiz köpeklerin birkaç tanesini bırakabilirim diyor giderken.
İki tanesini bırakın, bir tanesini götürebilirim.
İki tanesini bırakırım, bir tanesini götürürüm diyor. Yerimiz mükemmel bir yer. Oksijeni bol olan bir yer. Edremit şehir merkezine çok yakın. Havran'a yakın. Bulunduğumuz köye çok yakın yerimiz.
Fazlaca köyüne, Fazlaca köyüne, Kalabak köyüne, Kalabak köyüne.
Fazlıca köyüne, Kalabak köyüne çok yakın. Evet Dursun abi. Yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten mükemmel bir yer. Havasıyla, doğasıyla Kaz Dağları dediğimiz zaman dünyaca ünlü olan bir yer.
Evet.
Oksijeni bol olan bir yer.
Evet.
Gerçekten mükemmel bir havaya sahip burası. Yerimizin fiyatı nedir abi?
Mustafa Bey, yerimizin fiyatı 16 milyon lira istiyorum. Bunu ufak bir pazarlık payı olabilir.
Pazarlık sünnettir. Evet.
Farz ve sünnettir, evet.
Şimdi yerimize müşteri çıktığı zaman her zamanki yaptığımız gibi biz de müşterimizi getirip pazarlığımızı baş başa beraber yapacağız abi.
Tamam efendim, nasıl isterseniz.
İnşallah hayırlı müşteriler çıkar. Biz de geliriz buraya.
İnşallah.
Pazarlığımızı beraber yaparız.
İnşallah.
Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.
Hoşça.